Evlilik mi? İki kişilik bir oyun. Ama bu oyunu tek kişinin kurallarıyla oynadığınızda sonu hep pişmanlık, hep hüsran. Bir söz var ya, şimdiki aklım olsaydı. İşte bunu dememek için bu hikayeye kulak verin. Erken yaşta emekli oldum dedi. Söze böyle başladı. Emekli olmadan evimi, arabamı, her şeyimi aldım. Dört çocuğum var, ellerinizden öper, onları da evlendirdim. Anlatırken gözleri yerde, kendi dimdik ayaktaydı. Bir ben, bir hanım, bir tas çorba, bir tas yoğurt, biraz turşu. Kahırsız hayatımız vardı. Yaşayıp giderdik. Ama daha ne yaşımız var ne de yasımız çok şükür. Hanım derdi ki, bey gezelim mi? Cık, İşimiz var derdim. Paramız var yahu, elimiz ayağımız tutuyor. Şu kaplıcalara gidelim der dururdu. Yok derdim. Bey, hadi bir yürüyelim. Ne olur bak hava da güzel der. Yok derdim. Beş lira harçlık isterdi. İki lira verirdim. Neden bilmem. Onun istediği olmasın diye. Ayrıca onun istediği televizyon kanalını bile açmazdım. Son beş altı senedir maalesef onunla uyumazdım bile. Hep içerideki çekyatta uyurdum. Hanım severdi telefonla konuşmayı. Telefonla konuştuğunda uzatma, kapa şu telefonu derdi. Eli de maharetliydi. Bir komşuya hamur pişirip vermek isterse büyük tantana çıkarırdım. Ve güya, güya ben hanımın can yoldaşıydım. Meğer o bana can yoldaşıymış. Ama ben bilemedim. Bir sabah uyandım, hanım yok. Yastığının altında çorapları, tülbenti, ayaklarını sildiği havlusu. Onlar ıslak ama o yok. Kıldığı son vakit namazı sabah namazıydı. Öğle namazından sonra topraktaydı benim hanım. Evim, arabam, elimdeki T V kumandam, cebimdeki param, her şeyim bana kaldı. O gitti. Artık ben yalnız kaldım. Onun tüm istekleri hepsi imkan dahilindeydi. Ama ben istemedim. Sağlığım, param, gücüm, kuvvetim, karım varken hiçbiri yoktu. Karım gitti. Ama ben hepsiyle varken hepsiyle yok oldum. Şimdiki aklım olsaydı cümlesi, biliyorum geç kalınmışlık bir çığlık. Şimdiki aklınızı, vicdanınızı can yoldaşınızdan esirgemeyin. Evlatlarınız ne görecekse sizin kapınızda görsün. Biz bu dünyada misafiriz. Kim kimden önce gider o da belli değil.
Eşlerinize güttüğünüz inat sizin vicdanınızda taş olur. Onun başucunda dikilmiş taşa bakar öylece kalırsınız. Hanım gitti, ben kaldım. Her şey boş. Hayattayken, sağlıklıyken sahip çıkın. Beraber yol alın evlilikte.